Özellikle ben Ergün Atalay'ın
Aha! Sayın Valime bak.
Abi ne vurdu ya?
Ergün arkadaşlar
Füze işte.
Profesyonel oynamış.
ya arkadaşlar
Bu daha değil, bu daha değil.
Oo!
Hüseyin buradayım ben.
Ne? Ha tamam.
Sefa. Heh.
Arkadaşlar moderatörü kızdırmayalım.
Arkadaşlar Ergün Atalay'ı ben özellikle şehrin ağabeyisi olmasından dolayı evet şehrin ağabeyidir.
Ben Sayın Valinin maçını izleyeceğim. Ha onu söyledim, özür dilerim. Doğru atladım, yanlış olmasın.
Yani Ergün Atalay'ın ben Hakan daha çok görüşüyor Ergün Bey'le. Hastane her türlü iç sağlık cihazlarının alınmasında bizzat ilgileniyor Ergün Atalay. Bunu çok iyi de biliyorum ve ona o yüzden de tebrik ediyorum.
Ergün Bey Sakarya için bir şanstır. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı ile bu kadar iyi ilişkileri olan, bu kadar iyi görüşebilen bir adam Sakarya neler kazandırıyor?
Büyük bir şans. Bakın.
İşbirliğiyle milletvekilleriyle gördük bu süreçte.
Arkadaşlar bak tam ekran yapın.
Abi Sayın Vali nefis top oynuyor.
Vali Bey bakın evet. Şu.
Maç yapalım Sayın Vali. Buradan çağrıda bulunalım. Basın mensupları olarak senin ayağın ben kırıldığı maçtaydım abi.
Ben oynamıyorum. Ayağım kırık benim ya.
Evet vardım, hatırlıyorum.
Evet. Vali Bey arkadaşlar Vali Bey'in bozukası var. Bizim o Sakaryasporlu kim atmıştı?
İşte aa, vuruyor, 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 vuruyor.
Baba o değil bak. O değil.
Hangisi?
Bak ileride var. Yani orta sahada bir şut çekiyor ki adam sanki Hacı Hat yemiş ya.
Sayın Vali profesyonel top oynamış ama.
Aa.
Tabii tabii profesyonel top oynamış Sayın Vali.
Bak bak.
Bu değil ya. Onu almamışlar herhalde.
Aldı aldı. Geliyor. Evet bak. Tam ekran yapın.
Ben bu arada bu hafta Sayın Vali'yi ziyaret ettim.
Evet.
Sohbet ettik.
Bak bak harekete bak.
Bak hareketlere bak. Baba bak. Sakaryaspor oynayabilir mi? <laughs>
Biraz antrenman yapsa olabilir.
He, biraz göbeği eritecek. He. Bak.
Senin reji nerede? Hadi bozuk abi.
Abi reji ne yapıyorsun?
Bazukayı ver. Hüseyin.
Şimdi geliyor şimdi bak bak bu işte bak.
Bak. Gol kurt.
Bak bir de yukarıdan çekimi var şimdi bunun.
Bak yukarıda mı şey. Hah bu bak bak topa bak. Bak. Nereden vuruyor? Bu ne ya?
Oo çok iyi ya.
Ben Sayın Valim'den buradan çağrıda bulunuyorum. Basın mensupları olarak Sayın Valim'le maç yapmak isterim.
Aynen.
Sayın Valim hakikaten güzel top oynuyor.
Hüseyin kaleye geçer mi?
Hüseyin abi kaleye geçerse ben oynamam.
Şimdi ben kaleye geçerim. Niye?
O iş sulanır.
Ben bu hafta Sayın Vali'yi ziyaret ettim.
O iş sulanır.
Çetin Oktay Kaldırım'ı bu hafta ziyaret ettim.
Gördük.
Şey dedi, güzel bak müjdeler verdi. Dedi ki Vali Bey, bir dakika şunu söyleyeyim ama. Sakarya dedi, bak hepsini şey bırakıyorum. Sakarya dedi, 10 yıl içinde dedi, parlayan yıldız dedi. Türkiye'nin parlayan yıldızı dedi. Ben katılıyorum. Turizm, tarım, sanayi konusunda ve özellikle turizm konusunda Sayın Valinin güzel düşünceleri var ve uyguluyor. Bu arada ben de buradan son bitiriyoruz artık. Vali Bey'e bir çağrı yapmak istiyorum. İki çağrım olacak. Bir, basın sporlu bir maç yapalım. Ben kaleye geçerim ama 3 dakika geçerim. Bir gol yerim validen <laughs> çıkarım. Bunu söyleyeyim.
Yalakaya.
Aa, sen ne demek istedin?
Ya olsun abi şimdi Vali Bey.
Yalakalık yapacak.
Zaten yemedi adam uzaktan çakıyor bozuk o. Beni sokacak içeri ne yapayım? Top geliyor kenara kaçacağım.
Sana maçta izlemek yakışır yani.
Ya ne yapacağım ben kenara kaçarım da.
Evet.
Zafer Tokus'tan antrenör.
Evet.
Son sözümü söyleyeyim.
Cevdet Güngör hakem.
Evet.
Son sözümü söylüyorum.
Ben de malzemeci olurum.
Ya estağfurullah.
Yok estağfurullah.
Son
Hakan oynarsın.
Yok ben oynayamam abi. Ben Topu görünce bomba
sözümü söylüyorum.
Arkadaşlar maçı final
zannediyorum.
Bana versinler.
kapanışta Sakaryaspor verdi. Evet.
Evet arkadaşlar bir bana gelsin.